Herkese merhabalar. 10 Kasım Pazartesi günü günün 12.38 ve 20.33 saatleri arasında ay boşlukta olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ayın boşlukta olması yönsüzlük, kararsızlık, bir şeyleri netleştirmekte sıkıntı yaşama gibi durumlar söz konusu olabilir. Haftaya aslında ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Çok da güzel duygusallık, işte aile, yuva, vatan konularının yoğun olacak olduğu, işte geçmiş, geçmişe özlem, geçmiş anıların yad edilmesi, duygusallık, güvenli alanlarımız, bu konuların ön planda olacak olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca haftaya da Merkür Retrosu'nun başlaması, ayrıca Mars'ın Yay burcundaki kavuşumunu sert etkiler, sert konuşmalar, keskin konuşmalar, dikte edici konuşmalar, söylemler, hızlı, atak, cesur, korkusuz, savaşır gibi konuşmalar etkili olacak. Haftanın genelinde en çok etkiyle çarşamba ve perşembe günü yaşıyor olacağız arkadaşlar. Öğleye kadar olan saatlerde önemli işlerinizi ve konularınızı tamamlamak için değerlendirebilirsiniz. Özellikle devlet dairesinde işleriniz varsa bunları halledebilmek ya da işte aile büyüklerinizle ilgili önemli konularınız varsa konuşmak açısından avantajlı olarak değerlendirebilirsiniz sabah saatlerinizi. Akşam saatlerinde ayın Uranüs'te olumlu açısı var. Bu da son dakika çözülmesi gereken konularla ilgili karşılaşma durumu olabilir. Aile içinde krizler aniden ortaya çıkıp aniden çözüme kavuşabilir. Böyle bir durum söz konusu. Akşam saatlerinde de Ay Aslan Burcu'na geçiyor olacak 20.33 itibariyle ve tabii ki Ay Aslan Burcu'ndayken hakimiyet kurmak, otorite, kendini göstermek, tavrıyla, girişiyle, giyinişiyle, duruşuyla dikkat çekmek, kendini göstermek ve kendini ifade ederek kendini ön planda tutma çok daha etkili olacak. Önümüzdeki 2,5 gün boyunca bu enerjileri çok fazla hissedeceğiz. Dolayısıyla takdir edilmek ve onay almak, övgü almak motive edici olacak sevgili arkadaşlar. Gece saatlerinde ayın Plüton'la sert bir etkileşimi olacak. Dolayısıyla ruhsal huzursuzluk, gerginlik, stres verebilir. Buna bağlı olarak da uykusuzluk olabilir. Gece saatlerinde kadınların da kendilerini korumalarında fayda var. Güvenli yerlerde olmalarında fayda var arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.